Bu projeye dikkat! Türkiye sakın bu böyle bir projeye kanmasın. Çünkü bu proje Türkiye'ye kurulmuş bir tuzak.
İsrail savaşı yaymak istiyor. Peki Türkiye de hedefte mi? Bu sorunun birkaç yanıtı var kuşkusuz ama en önemlilerinden birini beş yıl önce Cengiz Özakıncı ile Tarihin Bilinmeyen Yüzü'nde aktarmış, kamuoyumuzu uyarma ve bilgilendirme görevini o tarihte yerine getirmiştik. Bugün Büyük Ortadoğu Projesi'nin bu yeni versiyonunun, yani Levant Economic Integration Project planının adım adım uygulandığını görünce bir kez daha ayrıntılarıyla kamuoyuna hatırlatmak istedim. Bakın, öncelikle soykırımcı Netanyahu Birleşmiş Milletler'deki son konuşmasında iki harita gösterdi. Dünyanın laneti olarak değerlendirdiği İran, Irak ve Suriye coğrafyasının etkisinden bugün saldırdığı Lübnan'ı arındırıp sağda dünya için lütuf olarak adlandırdığı haritada Asya'yı Körfez ve İsrail üzerinden Yunanistan'dan doğrudan Avrupa'ya bağlamayı öngördüğü projesinden bahsetti uzun uzun. Ticaret yollarının, enerji hatlarının bu lütuf haritasıyla çok daha güvende olacağını hem ilgili ülkeler hem de Avrupa başta olmak üzere tüm dünya için ekonomik açıdan çok kazançlı olacağından bahsetti. İşte Netanyahu'nun anlattığı bu plan, Sayın Özakıncı'nın beş yıl evvel programımızda duyurduğu, Türkiye'nin de adının geçtiği Levant Economic Integration Project planının ilk ayağı olduğu anlaşılıyor. Nasıl mı? Şimdi beş yıl önceye gidelim ve bu planı Türk kamuoyuna ilk kez duyuran programımıza Sayın Cengiz Özakıncı'ya kulak verelim.
C I A tasarılar sunan, yani C I A'nin bir yan think tank'i gibi, hı hı. düşünce üretme kuruluşu gibi çalışan Rand Corporation, yani Rand şirketi, Levant Economic Integration Project yayınladı.
Ben size anlatırken ben de şöyle göstereyim.
Bu Levant dedikleri yer Türkiye, Suriye, Lüb- Lübnan, Ürdün, Filistin, İsrail, Mısır.
Şura işte değil mi?
Levant İngiliz İngilizlerin ürettiği bir coğrafi değil.
Diyor diyor. Hı hı. Hı hı.
Ya buranın kendi adı değil. İşte burada bir economic integration, yani ekonomik bütünleşme e, tasarısı getiriyorlar. E, Türkiye, Suriye, Ürdün, Lübnan, e, efendim e, Mısır gibi altı ülkeyi e, ekonomik olarak birleştiriyorlar. E, bundan çok büyük, bu ülkelerin hepsi çok büyük kazanç sağlayacaklardır diyorlar. E, fakat gizli tuttukları öge Ee, İsrail ve Filistin de bu projeye dahil aslında ve bu e, projede İsrail'in beyin ve yönetici konumu söz konusu.
Hı hı.
Bu yeni bir proje olarak gösteriliyor.
Tamamını görelim.
B O P projesi, Büyük Orta Doğu Projesi adı artık çok eskidiğinden ve artık B O P deyince insanların e, e, gına geldiği ve e, bütün kötülükleri deşifre olmuş bir projedir B O P. E, onun yerine e, yeni bir adla B O P sunuluyor gibi.
Bakın şurada, şurada hocam İsrail var bakın. Şu.
Tabii ama o seçenekle işte onu koymuşlar. E, bu böyle bir entegrasyondan hangi ülke ne kazanırın e, istatistiklerini yapmışlar.
Yani bu sekiz ülke bir araya gelse
Tabii tabii. İsrail yokken daha az kazanıyorlar. İsrail varsa iki misline katlanıyor kazançları gibi bir e, tilkilik de söz konusu burada.
bak,
Buradan şunu uyarıyoruz ilk kez. Bu projeye dikkat diyoruz.
yeni
E, Türkiye sakın bu böyle bir projeye kanmasın diyoruz. Sakın böyle bir projeye eş başkanlık filan e, düşünmesin diyoruz.
yapmasın.
Çünkü bu proje Türkiye'ye kurulmuş bir tuzak.